Kaç zaman sonra ilk defa bu gece dans edeceksin Gülhayat?
Abla Halit gelir mi dersin ha?
Bilmem ki kızım.
Of. Abla şu halime bak. Neredeyse Halit gelsin diye el açıp dua edip yalvaracağım.
Ah Gülhayat ah. Kaderde bu da varmış demek ki kızım.
Abla ama hep Halit kazanıyor.
Tanrı'nın işine akıl sır ermez ki be yavrum.
Gelmemiş. Aklı sıra kendini ağırdan satıyor. Ali'nin kaderi onun elinde olmasa rüyasında bile zor görür beni o.
Of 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 of.